Benim seneler içinde böyle çok girift bir arkadaşlığımız yok ama sene 1996. Yani 20 sene önce albüm ilk çıktığı zaman sanırım Serdar Ortaç'ın kulisiydi. Çok iyi hatırlamıyorum ama şimdi o dükkan kapandı gerçi Etiler'de. Böyle oturdu, böyle yaptı bana, ellerimi aldı, hiç unutmam. Sen dedi tokat gibi geldin insanlara. Başarılı olacaksın biliyorsun değil mi dedi. O bana o kadar iyi gelmişti ki hep mesela Yılmaz Morgül dediğimde hep o geliyor aklıma. Sonra tabii birkaç tane daha hikayesi var. O şimdi mesela şu an onu anlatacağımı bilmiyor ama anlatacağım. <laughs>
Az sonra.
Ama, yok şimdi hemen anlatacağım.
Ay sakın.
Bombalarım hemen.
Sakın diyorum, sakın.
Harbiden mi?
Demet.
Ranya diye bir kız arkadaşım var. Onu anlatayım ondan sonra sen başla.
Ah canım benim ya.
Şimdi Yılmaz'ı çok iyi tanımıyoruz. Hani bir Yılmaz Morgül fırtınası. Dedi ki ya Demet dedi hayatında görüp görebileceğin en kibar ve naif ve bu kadar dedi beyefendi olabilir. İnanır mısın dedi. Masada oturuyoruz dedi. Ben dedi tuvalete kalkmışım. Benim dedi şeyimi ama o bana biliyorsun alışkanlık olarak geçti. Bak nasıl bilmiyor, bak surata bak, harbi gerçekten bilmiyor anlatacağım şeyi.
Ya utanıyorum şimdi ya.
Dedi ki zarfla dedi bana harçlığımı dedi çantanın içine koymuş dedi. Bakar mısın tüylerim diken diken oluyor hala anlatırken. Ve benim param işte böyle bir bereket parasıdır gider herkes benden 50-100 abla ne olur cüzdanın içine bir şey koyalım falan. Ben de mesela birisine bir güzellik yapacağım zaman benim pembe zarflarım meşhurdur. Hep o Yılmaz'ın şeyi kafamda kalmış, hemen zarfları hemen onların haberi olmadan çantalarına atıveririm. Ama hep mesela Yılmaz Morgül dediğinde böyle güzel şeyler aklımıza geliyor. Allah'tan onlar geliyor ki bir ay oldu herhalde senin beni aradın.
Evet.
Programa dedim ki albüm çıksın, ikinci haftası sendeyim dedim. Bak sözüm anca. <laughs>
İşte.